Alışverişimi yaptım. Altay'ımı aldım. Şimdi biz Altay'ımla böyle mama almaya geldik. Arabaya bindik değil mi kuzum burada? İlkay'a mama verme dedim. Ben alayım, benim evimde hepsi bulunsun dedim. Şimdi meme de alalım kuzum gelmişken. Ha sana alalım mı? <laughs> Altay'ım sen bak. Oyuncaklar atmasını öğrendi bir de ya. Hemen atıyor her şeyi. Atma. Tamam. Ben hemen alışverişlerimizi göstereyim. Bak bak bak. Hii, attı oynuyoruz. Attı. Kira da meraklı. Al kuzum. Al al al. Ha. Bak yine atacak onu. Attı oynuyor bak. Bak. <laughs> Al hadi ben alışveriş göstereceğim. Bekle burada sen. Altay'ıma su aldım. Dedim evde böyle hazır su bulunsun bebek için Altay'ıma. Çünkü biz süzüyoruz müzüyoruz ama yine de böyle olsun dedim. İçim el vermedi. Normal mama aldım, bizde bulunsun dedim. Bu kaşık mamalarından aldım iki çeşit. Çeşit çeşit kavanozlar. Ve kendi alışverişlerimiz. Kayısı aldım. Muz aldım. Şöyle şunlardan aldım, çikolata gibi işte. Yoğurt aldım, maydanoz, humus, domatesler 69 centti, şeftali ve bu baharattan Just Spices. Herkes bunu övüyor. İyi diyorlar. Tortillas aldım, ekmek, semil. Geliyorum Altay'ım ve alışverişlerim bu kadar. Bir de süt aldım. Altay'ı uyuttum. Alışverişlerimi yerleştirdim. Buradan da bakın kameradan böyle <laughs> gözümün önünde hep. Yukarıda benim yatakta yatıyor. Gerçi iki tarafını kapattım ama şimdi meklemeye başladı ya arkadaşlar, korkuyorum. Şimdi evimi silip süpüreceğim. Gitmeden önce süpürmüştüm. Şimdi bir de bununla şey yapayım. Güzel bir silip süpüreyim yani, silinsin. Şu makineyi icat eden <laughs> insan var ya, çok yaşasın. Benim acayip kurtarıcım arkadaşlar böyle. Hele böyle sıcak havalarda böyle ev silmek, her taraf mop elinde. Bu çok iyi oluyor. Burada güzel suyu hapsediyor pis suyunu. Altay'ımla çıktık yola, bakalım. Nereye götürür bizi bu yol Altay ha? Nereye gideriz şimdilik bakalım şöyle. Gezelim biraz. Değil mi kuzum? Evde canımız sıkılıyor. Değil mi kuzum? <laughs> İyi ki de arabasını getirmişim. Annemlere uğrarım. Norma'ya uğrarım. Bakalım neler varmış. Altay gezsin. Karnı acıkana kadar. Bir saate kadar karnı acıkacak bunun zaten. Çocuğum benim. Babaannem benim. Yamuldun mu sen? He? Yamuldun mu? He? Neler varmış burada bir bakalım aşkım. Valla Norma'da hiç doğru düz bir şey yok bu ara ya. Hep bahçe şeyleri, oyuncaklar. Play-Doh şeyleri böyle hamurları. Yastık.
Şu Altay'ın bakışı beni öldürüyor ya. Lan. Lan uyuyacağım mı? Yeni kalktın lan. Ah dirildi dirildi kamerayı görünce. Bu da Kira gibi kamerayı görünce diriliyor. Altay bacakları dikti yattı. Oh gel keyfim gel. Ben yoruldum aşkım. He? Senin keyfin yerinde. Uyumadı da. Altay'ın karnını doyurdum. Yatırdım. Kapıyı biraz aralıklı koydum. Biraz uyusun. Saat şu an 4.30. Saat 7.30'da tekrar yatıyor. Şimdi uyumazsa dedim 6'ya doğru uyur bu. Ondan sonra sabah 4'te kalkar. Zaten 5.30'da kalkıyor. Yani biz yarın sabah 5.30'da kalkacağız Altay'la. Bir yarım saat uyur zaten. Ondan sonra gideriz. Biz uyandık. <laughs> Gel kuzum bakayım, otur şuraya bakayım. Şurama şöyle otur. Otur sen oyuncaklarından oyna bakayım. Şunu bırak. Ha. Al. Al. Benim kuzuma neler aldık cicilerine bakalım benim kuzuma. Oyuncağını nerede bıraktık o çocuğum? Oyuncağını nerede bıraktık aşkım? Görelim neler almışım ben Altay'ıma. Neler almışım ben Altay'ıma. Ju Jump Sweet Body 7 euro. Ernsting'den aldık. Bir de böyle bir takım aldık. Bak kameraya saldırıyor, inanmıyorum. Bu da takım böyle pantolonuyla ve böyle tişörtü. Dur çocuğum, kameraya saldırıp durma. Bu da 17 euroydu. Değil mi kuzum? Sen niye kameraya saldırıyorsun hep? He? Kameraya niye saldırıyorsun sen? Kaşlara bak. Ha. Kaşlara bak, kaşlara. <laughs> Yerim bu. Bu böyle yer babaannesi. Babaannesi böyle ye. Aha kızdık. Abo. Kızınca da çok kötü oluyoruz ha. Hadi biraz da halan. Hadi halanla biraz da. Koş halaya koş.
Gel alaya kafana. Kafana sıkı komm her. Willkommen bei
Çeksene bir Miley.
Altay!
Altay boksa bakıyor. Şaşırdı çocuk, şaşırdı.
Oyna.
Norma'dan böyle pizza ekmekleri %30 ucuzlamış. Onlardan aldım. Ama bakın arkadaşlar, Natur, doğal olanını almışım. İçinde hiçbir şey yok. Boş. Ya bu da Kräuterbutter. İçi baharatlı tereyağlı. Domatesli olan oluyor ya bunun, peynirli domatesli. Onu alacaktım. Altay'la işte kaptık oradan. %30 ucuzlamış dedik. Alalım gitsin. Meleğim de kendine bakın çorba yapmış buraya. Böyle çorba. Benim kızım işini beceriyor. Ve bir stres yaptılar bana. İkide bir telefon açtılar annemgile. Neymiş? Cihan gömleği ütülenecekmiş. Allah'ım yarabbim. Mehmet duştaymış. Mehmet biliyordur diyorum. 4 sene yalnız yaşadı. O bilmiyor diyorlar. Meğer çocuk duştaymış. Sonra Miley kızışmış. Sonra tekrar Mehmet almış elinden ütüleyivermiş. Allah'ım yarabbim.
Ben evde olmayınca böyle. Altay'ın şeyini kaynatayım diyorum. Suyunu, mamasının suyunu hazır olsun. Termosa koyayım. Sonra onu bir banyoya sokacağım. Şimdi güzel bir yıkayacağım. Ondan sonra çocuk böyle serin serin rahat rahat uyusun. Şimdi Altay uyusun. Ben bir mutfağıma el atayım. Mutfağım darmadağın. Hiçbir şey yapmadım bugün. Bir yerleri sildim, süpürdüm. Kilise çanları başladı çalmaya. İnşallah Altay'ı uyandırmayız. Yukarısının camı açık. Yatak odasının. Çok sıcak arkadaşlar. Çok sıcak. Bazen o şeyin çan sesine uyanıyor. Alışık değil ya. Şimdi kendime bir sallama çay yapayım artık. Ondan sonra oturayım. Keyif yapayım birazcık. Bugün Altay'ın bütün gün bende kalması iyi oldu. Annemlere de yaradı. Annemler Türkiye'ye gitmeden önce Altay'la biraz vakit geçirdiler. Şimdi İlkay gelseydi bu kadar benim kaldığım kadar kalamazlardı. Ya bu çanın sesi de azalacağına gittikçe çoğalıyor. Ben bir türlü bu çan sesini niye böyle çalıyor çözemedim. Sallama çayım bitmiş. Ben de kendime çay demliyorum. Güzel şöyle demleyeyim. Bak işte. Demlenmiş çay nasip olacakmış meğer. Böyle tepsi hazırlıyorum. Yatak odasına götürüyorum ben bunu. Mamasıyla, suyuyla, şişesiyle. Gece aşağıya inmiyorum. Çünkü uyandığı zaman, mama istediği zaman dönüyor artık. Tam uyanmasın hem dönmesin diye hemen orada mamasını yapıp yediriyorum. Yeni bir günden herkese günaydınlar. Saat 10.30. Ben bir güzel hazırlandım ettim böyle. Konsolosluğa gidecektim. Ah arkadaşlar, önceden bakar insan değil mi? Ne evrağı gerekiyor diye. Giderken bakayım dedim. Baktım evrak eksik. Gidemiyoruz. Neyse, hayırlısı olsun. Her şeyde vardır bir hayır. Hep öyle düşünüyorum zaten. <laughs> Olmayacaksa da olmuyordur yani, zorlamaya gerek yok. Kendime şimdi buraya bir kahvaltı tabağı hazırlıyorum. Acıktım. Bu ara sabahları acıkıyorum hemen kalkınca. Niye bilmiyorum. Akşam... Aha, telefon. Konseptimden de çıktım. Ne anlattım konseptimden. Evet, akşamları yediğim halde yatarken bile yiyorum. Karnım acıkıyor bu aralar. Niyeyse. Demek ki vücutumun kaloriye ihtiyacı var. Şöyle bir tabak hazırlayayım, yiyeyim. Ondan sonra duruma göre bakacağız. Mehmet konsolosluğu aramıştı işte, belgenin resmi yeterli olur mu olmaz mı, orijinal mi olur diye. Bakalım dönüş yapacaklar mı konsolosluktan. Evrak işini Mehmet Türkiye'den halletti. Şimdi yola çıktık. Konsolosluğa gidiyoruz. Saat 2'de kapanıyormuş. Tam 2,5 saat vaktimiz var. 45 dakikada Allah nasip ederse konsolosluktayız. İnşallah bu işlemi <laughs> bitireceğiz bugün.
Geldik.
Ne burası hala şimdi bu binalar?
Burası Schloss Nymphenburg. Hangi kralındı ya? Ne bileyim işte. İki defa girdik buranın içine biz. Okulla da geldik. Bu etrafları var ya, şu etrafları komple, şu ana bina. Bu etrafı hep böyle misafirhaneler, hizmetçilerin odalarıymışmış. Ama ne kadar büyük, bakar mısınız ya?
Evet.
Acayip güzel. Ha. Güzel ama burası çok güzel. Seviyorum.
Münih'te çok mu böyle saraylar veya kale?
Ay Mehmet o kadarını bilmiyorum. Valla bana da amma soru soruyorsun ya. Ama ben böyle bildiğim yerler işte. Tabii Münih'te neydi o kralın adı ya? Bak isimleri bile aklıma gelmiyor var. Buranın etrafında böyle oturması gezmesi de çok güzel oluyor. Şimdi eskiden biz konsolosluğa geldiğimiz zaman bir sıra olurdu arkadaşlar. Bir sıra olurdu böyle. Gece 3'te 4'te gelirdik. Sıra kapacağız diye. Yoksa sıra gelmezdi. Ondan sonra geri çevirirlerdi. Şu tarafa geçelim. Geri çevirirlerdi. Artık sanki burada yatardık. Buralarda serilirdik böyle çoluk çocuk. Mesela anne baba gelir, çocuğunu da getiriyor yanında. Çocuk yazdırma, pasaportu işletme, nüfus cüzdanı için geliyorsun. Artık burada oyalanırdık, serilirdik, ekmeklerimizi getirirdik, yiyeceklerimizi, battaniyemizi.
Piknik yapardınız. Ya da çadır.
Yeminle öyle yapardık ya. Acayip yani.
Göçün.
O günler aklıma geliyor konsolosluğa gelince. Çok işim düşmüyor konsolosluğa ama Alman vatandaşı olduğum için ama yine de Türkiye'den olacak şeyleri mecbur buradan yapıyorsun. Benim bu işim aslında noterlikten de oluyormuşmuş. Ama yeminli tercümandan çevrilmesi lazım bir şeyler. En kolayı buradan hemen yapıp oluyor.
Bitirme.
Bitirmek yani. İşimizi hallettik arkadaşlar, hallettik. Evrak işini Türkiye'de Mehmet halletti. Kardeşiyle Ahmet'le. Onu yani bu Türkiye'de yaşayanlar, okuyanlar vallahi acayip becerili. Hemen halletti. Burada konsoloslukta da randevu, tabii randevulu geliyorsun konsolosluğa. Randevu yoktu. Mehmet de Almanya'ya geldiğinde başkonsolosla temas, Mehmet Bey'le temasa geçmiş e-mail'den dolayı. Zaten kendisi burada kaç tane dedi öğrenci dedi.
Öğrencilerle iletişimdeymiş.
Öğrencilerle bağı varmış yani, öğrencilere destek oluyormuş buraya gelenlere, sağ olsun kendisi. Dedi siz gelin, ben size yardımcı olacağım. Girdik, işimizi hallettik. Sonra bizi odasına aldı sağ olsun. Çok güzel bir şeyimiz oldu, muhabbetimiz oldu. Bir çayını içtik. Buradan da çok teşekkür etmek istiyorum. Mehmet ne demiştin sen kendisi hakkında? Makamına yakışan,
Yani gerçekten makamının sonuna kadar hak eden bir insan olduğunu gördüm.
makamın sonuna kadar hak eden bir insan diyor Mehmet. Yani çok güzel muhabbetimiz oldu. Zaten ama az kalmış görevi. Sonra dönecekmiş, değişiyor ya böyle konsoloslar. Yani buradan da yine tekrar çok teşekkür etmek istiyorum. Yardımcı oldu. Annemle gitmesi gerekiyordu bu evrakın yarın. Onu da hallettik. Bu da Mehmet'in sayesinde oldu. Yani Mehmet'in bize burada faydaları da oluyor. Bakın tek bizim Mehmet'e değil. Hani hep diyorsunuz ya Mehmet'e işte kol kanat geriyorsunuz, Mehmet'e yardımcı oluyorsunuz. O da bize yardımcı oluyor böyle şeylerde. Yani ben başkonsolosu nereden bilirim? Öğrenci olduğu için onunla bir temasa geçmiş. Onunla derken böyle bir şeyimiz oldu.
Gel.
Şimdi evet, değil mi?
Evet, gel gel bir sarılalım.
Ha, gel gel bir sarılalım. <laughs> Bir telaşa bir telaşa. Eve geldim, hemen bir paketi yaptım. Mile'ye ekmek falan hazırladım. Bugün dans gösterisi var kızımın. Akşam 6.30'da da biz gideceğiz seyirci olarak. Erkenden 3 saat önce gittiler. Öğleden sonra okulu vardı. Sonra gitti. Orada o geldi. Ondan sonra hemen hazırlandı. Tekrar gitti. İşte makyaj malzemesi, şunu bunu, saçlarını hazırladım, gönderdim. Paket gelmiş Amazon'dan. Diyorum ki ben ne sipariş verdim Allah'ım. Ve açtım, baktım ki çoktan beri aslında benim evde bulunması gereken ürün geldi. Evet. Altay'a baby monitor, video baby monitor geldi. Arkadaşlar Altay'ı yukarı yatırıyoruz ve şeysiz, böyle kamerasız olmuyor. İkide bir İlkay getir götür getir götür, ona da yazık eziyet oluyor. Dedim ben evime alayım en iyisi bulunsun. Ve ben bunu aldım. Neymiş bunun adı? Markası Teble, Tevle neyse. Şimdi ben bunu bir deneyeyim, kullanayım. Nasıl? Ondan sonra size detaylı anlatırım arkadaşlar. Videomu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Akşam saat 10 oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir 2 günlük video. Bir dahaki videomda görüşelim diyorum. Videomu bir beğenin, kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.